Kim arıyor? İnsan mı yoksa? Arasın, arasın. Ulaşamayacak bundan sonra. Böyle bitsin istemezdim kardeşim. Ama yetimlerin başına ben geçeceğim. Benim hakkım. Hep öyleydi. Var mı son bir diyeceğin?
Sevmiştim seni Kadir. Hiç kardeşim olmadı benim. Sonra seninle tanıştık. Babaya götürdün beni. Allah biliyor bir gün bile babanın koltuğunda gözüm olmadı. Olmazdı zaten. Değer miydi lan bütün bunların? Hı? Bunca ihanete değer miydi? Kendini bitirmeye değer miydi lan? Sana bir şans vereyim dedim. Belki gerçekten pişmandır diye. Son bir şans vermek istedim sana ama...
Ulan böyle sert mert takılıyorsun ama yufka gibi yüreğin var ha. Lan Eşref, sen eskiden böyle değildin. Seni Nisan böyle yaptı. Eski Eşref olsa Nusret'le iş yaptım öğrenir öğrenmez sıkardı kafama.
Yine sıkarım Kadir, sorun yok. Kardeşimsin. Yapmak istemedim.
Öyle kalacağız kardeşim. Öyle kalacağız. Bak mezar taşını ben yaptıracağım. Eşref tek. Tek yaşadı, tek öldü. Nasıl?
Güzelmiş. Unutma bunu.
Hiç merak etme. Ben de.
Beni en çok üzen ne oldu biliyor musun?
Ulan hadi onu da söyle. Sonra vedalaşalım.
İhanetin bir yana beni aptal sanman çok üzdü Kadir.
Vah vah.
Öyle değil mi Suphi?
Öyledir Eşref'im, öyledir.
Ya.
Lan? Ne oluyor lan?
Ah Kadir ah. Lan sen ne ara böyle oldun lan? Hangi hırs senin gözünü böyle kararttı Kadir?
Lan biz böyle mi konuştuk? Suphi!
Abi bu alemde Eşref Tekin gözünün içine bakıp tetiği çekecek bir Allah'ın kulu yok. Kusura bakma.
Lan ne? Lan Suphi!
Sen artık ölüsün Kadir.
Eşref.
Çıkın dışarı. Kardeşlik lan biz seninle. Birbirimiz için canımızı verirdik lan. Ne diyeceğim ben Yakup Baba'ya? Cemil abiye ne diyeceğim? Sungur'a ne diyeceğim? Sadık'a ne diyeceğim lan? Kadir hepimizi sattı mı diyeceğim?
Benim onlarla hiçbir derdim olmadı lan. Sen gelmeseydin gül gibi geçinirdik.
Beni sofraya sen getirdin Kadir.
O günün Allah belasını versin lan.
Yakup Baba'ya söylesem adam kahrından ölür. Onu kanser değil sen öldüreceksin.
O benim babam lan. Lan ben babamı satmadım lan.
Sattın!
Satmadım lan.
Louis beat'i verir, ben de yazarım kabaca hip hop bu. Queens köprüsüne benzer köprüm. Köprüyü geçene kadar ayıyı ayı derim aklıma da de. Basına haber verin, geliyor zafer. Ama bu sefer geridekiler terste. Dünyada her insan ayrı bir dertte. Telesekreteri yapacak yerine beste. Karanlık şeritler, daralmış delikler. Bir çıktım evimden, sel aktı peşimden. Ve kapıdan bak Marta, akıllı ol. Yakacak ne kürek kalır ne de kazma. Arkadaşına sarıl, kısası rapini bir bile çoğu bilmez ama asıl rapin hası battle. Ana foruma kapılma, düşünmek için git para fonuna para yatır ve yenilene katıl. Hiç yok deme yapacağım hiç yok. Kim korkar bu rhyme'dan ve flow'dan? Dans eyle bounce eyle olur ortam. Dert değil sen çekil, burası güvenli. Hiç yok deme yapacağım hiç yok. Kim korkar bu rhyme'dan ve flow'dan? Dans eyle bounce eyle olur ortam. Dert değil sen çekil, burası güvenli. Canıma tak edeni konuşurum, adımı rapine katana takarım. Acıda yeni tadalın, halıda uçarım ben Ali Baba gibi masala kananı silerim elini veririm gerçeği iste. Hep bu en içten tekst diken üstünde kek tren kaçtı bak inek baktı hep çiçek topla git pembedir senin rüyan flex benim teknik. Teneke çalmadan bir teki dans eder öteki bounce eden ekibi pause eden o gene ben yeniden gene derinden belki de klasik adım batacak elimde. Hiç yok deme yapacağım hiç yok. Kim korkar bu rhyme'dan ve flow'dan? Dans eyle bounce eyle olur ortam. Dert değil sen çekil, burası güvenli. Hiç yok deme yapacağım.
Hiç çok. Kim korkar bu rhyme'dan ve flow'dan? Dans eyle, bounce eyle olur ortam. Dert değil sen çekil, burası güvenli. Yine kalemi alırım elime, delisi benim evin çala kalem çala düşünce dalarım okyanusa. Bu sonuçta bin yıldır devam eden bir rapin perisi. Geride kalan kapışamaz birebir yolu kes. Bana kastın mı var kuyu kas bana peste yoksa holocaust yetmezse dediysek zaten herkes şokta. CEZA Louis hadi başla katlarız Bosporus hep prime time 36 lak lak etmez tam rhyme. Enemy nerede baskın beleş bir yerden korkmuş düşman düşmez yere biz erken. Ama mikrofon kal geride korkak ol. Rap geldi kalk ayağa yattıysan densiz bu sözüme bek yok. Bu yakın atak korku dolu batak İstanbul Berlin hat. Hiç çok deme yapacağım hiç çok. Kim korkar bu rhyme'dan ve flow'dan? Dans eyle bounce eyle olur ortam. Dert değil sen çekil burası güvenli. Hiç çok deme yapacağım hiç çok. Kim korkar bu rhyme'dan ve flow'dan? Dans eyle bounce eyle olur ortam. Dert değil sen çekil burası güvenli. Değme, değme benim keyfime, istersen sev insan istersen sevme. Sihirli bir değnek, iyilik seyrek, eğilip düşmektense var ölmek. Değme, değme benim keyfime, istersen sev insan istersen sevme. Sihirli bir değnek, iyilik seyrek, eğilip düşmektense var ölmek. Yaşlandın ama büyümedin, herkes gibi her gün taşlandın ama.
Abi geldiler abi. Ay. Abi geldiler abi la.
Ya sakin ol la.
Lan gel.
La tamam.
Hani neredesin aşkım aşkım? Wow. Dan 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 dan. Şimdi. Nasıl bahsetmem kızlardan, onların görüntüler mandalina. Kimlerdensin kimlerden bebeğim, alırım sana submarina. Sezen Aksu'yu okuyan Serdar Ortaç gibisin. Aşkım sen ben değilsin. Tatlısın aynı Leyla gibisin. Ama ben Mecnun değilim. Bunlar kolpacı yalan dolan hep. Baba burada o babam babam rap. Herkes güzeldir sahnesinde bebeğim, biraz da beni manzarada çek. Üzülüyor düşmanlar yaprak dökümü, aşklar diyen de yolluyor götünü. Of baya keyifsiz piç, göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlar rar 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 rar. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan avlar rar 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 rar. Dedim ki her şey bende var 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 var. Gece saat 3 yollardayım, bazen Azer Baba darlardayım. Güzelsin İstanbul kokusundan, kilo hesabı paraları tartmaktayım. Sensiz sen Fener ben de yes.
Yeni markasınız like DS. Millet diyor sihirlisin bence. Ben olmasam binemezdin benze. Haydi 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 kızlar elleri kaldırsın. Haydi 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 herkes kendini kaptırsın. Onlar arkadan avlar rar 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 rar. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan avlar rar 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 rar. Dedim ki her şey bende var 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 var. Ha, Level C5 baba. V V V V V V A A A A. Uzaylılar bile beni dinliyor. Ha ha ha. Aa, uzaylılar bile beni dinliyor.
Battle Fury, Blade Fury.